Ben bu adamı boşuna aşan canavarı demiyorum abi. Maşallah çok güzel abi ya. Aldım. Güzel boy maşallah ama. Bu adam alıyor Ersan abi, bu adam.
Daha güzel açacak.
Dostlar, Üstad Çoban'ın aldığı güzellik maşallah. Çok güzel bir eşkina. Ersan abi.
Abi.
Tebrik ediyorum abi. Harika bir eşkina.
Ha? Süper.
Enişte alırım dedim mi alırım.
İsmail abiye söyleyeyim var.
Evet. Dostlar, hedef balığım bugün mırmır. Şöyle 3 gram. Kim aldı? Vay katil Ersan abim vay be. Bu adam alıyor kardeşim bu adam. Ben bu adamı boşuna aşan canavarı demiyorum abi. Mırmır mı abi?
Mırmır.
Vay maşallah. Vay maşallah.
Büyük herhalde o deminki gibi.
Alıyor be Ercan abi.
Sorma ya vallahi ya. Mırmır büyük ya baksana. Takoz gibi. Gelmiyor lan namussuz.
Burada burada. Solda.
Tamam. Sana doğru getiriyorum çünkü orada pis şeyler var, kayalar var yanında.
Maşallah ya.
Takoz. Takoz lan ne aynı bu. <laughs> Baksana şuna bak ya.
Görüntüyü alalım. Demin aldığın gibi abi güzel aynen.
Aynen öküz gibi ya.
Ey maşallah. Koçum benim be. Fred Tiger'a mı geldi?
Free Tiger abi.
He.
Şaşmaz.
Hırsız var mı?
Hırsız yok.
Ha?
Hırsızsız. Hırsız kullanmıyorum ben ya.
Şuna bakayım abi.
Hı?
Nasıl güçlü balık ya, görüyor musun?
Ağzını yırtacak lan namussuz.
Evet. Ersan abimizin aldığı güzellik maşallah. Çok güzel abi ya. Helal olsun. Rast gelsin abi.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Devam. Aldım. Aldım bir şey.
Aldın mı?
Aynen aynen. Var var aldım. Gel Ramazan. Dur geldi geldi. Ercan abi geldi Ramazan.
Nerede? Geldim. Geldim abi. Kayıyor mu buram? Dur. Mırmır o ya.
Mırmır mı? Mırmır galiba evet.
Dur vurdurma.
Sakin abi sakin. Daldır. Heh.
Kaldırma. Öyle kaldırarak değil.
Tamam gel abi.
Çekerek.
İlk atış balık abi.
İyi hayırlı olsun.
<laughs>
Hayırlı olsun. Ha?
Kırmızı silikon Ramazan.
Şşş. Apo.
Efendim abi.
Silikondan şu şeylerden 4 gramdan bize de ver.
Vereyim. 4 tane var.
Birer birer.
2 tanesini vereyim.
Ha?
Dur be oğlum. Bir görüntü alacağız kardeşim ya. Ayıptır ha.
Değil mi? Bir görüntü vereceğim alt tarafa.
Aynen. Dur oğlum. Çok kırçın balık biliyor musun abi?
Evet, bayağı uğraşıyor.
Evet. Şöyle bir mırmır aldık arkadaşlar.
Güzel bir boy. Hadi rast gelsin. Hedef 2. Sizin kova nerede? Bende kova yok. Aldı mı?
Aldı. Yani almak lazım. Bolca.
Bende bir 4 tane varmış, aldım geldim ya.
Ama bu büyük ha. Çok büyük.
Nerede? Ha geldi.
Ha geldi. Geldi. Hadi. Hadi. Oo bayağı büyük bu ya.
Güzel güzel maşallah. Bak, verdiğimle mi aldın kırmızıyla? Aa nerede bunun iğnesi?
Hadi, çıktı ya ağzından. Sen kepçeledin ağzından fırladı ya.
Ne diyorsun sen ya?
Tabii canım, kepçeyi almasan gittiydi.
Abi ben iğne var sanıyorum ağzında bunun ya.
Yok lan, ben dedim ya çıktı diye. Bak, boştu, tam kepçeyi aldım balığı ağzından çıktı.
Allah Allah. Aa. Abi biz bunu iyi almışız o zaman ya.
Aynen aynen.
Nasibimizmiş ha maşallah. Hadi rast gelsin.
Nasipmiş, gitmedi.
Nerede kovan abi?
Burada.
Baltabaş mı?
Balta başla. Kepçeyi ver bana istiyorsan ben alırım.
Dur bak geldim. Ulan bu zamanda nereden gelmiş bu?
Açıkta derinde olur be.
Allah Allah. Vallahi helal olsun be.
İki katı büyüklüğünü kaçırdım. Belki 2 kiloyu geçkindi.
Harika balık ya. Güzel boy maşallah ama. Bereket olsun kardeşim. Rast gelsin.
Eyvallah sağ olsun kepçe.
Muhtemelen 2-3 kilo balıktı.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Ne aldın?
Bilmiyorum, güzel balık. Eşkin olabilir. Aa! Şansa bak, bıraktı. Fena balıktı biliyor musun?
Ama niye acele ettin ki? Bir.
Buradayım ya sabaha kadar.
Uyumuyor musun?
Gel buyur.
<laughs> Kendi işin o zaman. Geliyorum üstad. Bu adam alıyor Ersan abi, bu adam. Nerede kanka?
Bilmiyorum ki vallahi şuraya gitti.
Ha? E hani sadece dönüyor boşa.
Önümde ama. Evet dedim tam.
Basıyor mu? Eli.
Basıyor canım, basıyor, bastı bastı bayağı götürdü.
Ha? Ha, o zaman tamam. Dedim kayaltı mı yaptı acaba?
Ay şu an kaya altı yaptı gibi. Şu an kaya altında sanki kanki.
Ersan abi geldin mi? Kepçe getir.
Şu yosunların altında sanki Apo.
Balığa bakmaya çalışıyorum kanka da. Sık biraz.
Sıktım zaten moruk. Sıkılı şu an. Biraz daha sıkarsam patlatacağım.
Allah Allah.
Tabi tabi.
Ne aldın?
Abi eşkina gibi duruyor. Şöyle bir.
Kay bakayım sağ tarafa.
Abi dur bir çıkarsam.
Neyi çıkaracağım?
Dur bakayım çıktı. Ha çıktı.
Gel lan. Of. Gördün mü Apo? Bak
Ha ilerideymiş
Gördüm
ileride kanki.
ya lan, ben de buraya bakıyorum ya.
İleride.
Gördüm. Sen kay bakayım yan taraf.
Dur abi bir gelsin. Yaklaşayım, arkaya geçeyim.
Üstadım o eşkineye benziyor.
Bence de eşkinaya benziyor kanki. Çünkü bayağı götürdü başta, biliyor musun? Bak karagöz de olabilir ya. Ulan yine mi kaya altı yaptı namussuz? Gel lan buraya.
Yok yok burada ya. Sen boşlama.
Orada orada.
Çağır çağır çağır.
Eşkine ya. Eşkine eşkine.
Eşkina eşkina kanki.
Getir bakayım.
Ulan bir levrek gelse be. Hep eşkine karagöz geliyor.
Ulan levrek olabilir mi Apo?
Yok be kanka. Burada nerede ya?
Vallahi mi?
Eşkine o.
Ama sen tutarsın ya üstadım.
Gelmiyor lan Apo.
Burada levreye var ya anca sen alırsın.
Ulan Apo o kadar sıktım hale nasıl kalama yakıyor manyak ya?
O zaman güzel, o zaman güzel balık üstadım bu.
Vallahi bir gelmiyor namussuz baksana. Vay kerata vay ya. Vay namussuz gel lan buraya.
Abi sık kalamanı sık kalamanı.
Biraz daha sıkayım abi kalamayı. Daha sıktım abi, patlatmasın diye korkuyorum ya.
Ya hayvan boşta ya.
Nasıl boştu abi?
Boşta abi hayvan. Ben görüyorum hayvanı bak.
Aynen üstad, olduğu yerde kaldı balık ya.
Boşta ay.
Baksana hala bak, sıktım halde alıyor, patlatacak abi biraz daha oynarsam ya.
Yok yok sen orada gezdir onu. Gezdir yorulsun bir.
Ersin abi yoksa levrek mi bu?
Gel koçum gel.
Eşkina eşkina.
Eşkina ya.
Güzel, güzel eşkina.
Apo seni de abi yaklaşsın da geleceğim.
Kaldır sen.
Gel abi.
Öyle olmaz abi. Sen orada dur. Sen orada dur. Dur abi.
Abi yorma kendini de ya diyor.
Sen azıcık sağ. Olay bu.
Tamam mı abi? Açıyorum makineyi.
Tamam abi.
Aç bakalım.
Heh, tamam.
Maşallah.
Güzel balık abi maşallah.
Takoz.
Hayırlı daha güzel açacağım.
Dostlar Üstad Çoban'ın aldığı güzellik maşallah. Çok güzel bir eşkina.
Kayınço neredesin lan, neredesin İstomen?
Hadi.
Gulp Camo'ya geldi.
Biraz
Üstadımızı tebrik ediyoruz maşallah. Kepçen nerede?
gel gel gel.
Nerede balık?
Güzel eşkina.
Harbi güzel balık ha.
Tamam. Gel. Oo maşallah be.
Çok güzel balık maşallah.
Çok iyi bu. Sağ olasın.
Neyle aldın?
Ha?
Neyle aldın?
Şeyle. Ne onun adı?
Gulp.
Gulp'la aldım ha.
Ersan abi.
Abi.
Tebrik ediyorum abi. Harika bir eşkina.
Ha? Güzel değil mi?
Evet kilosu var maşallah.
Evet.
Gelin gibi ya baksana Allah ne güzel
Baksana.
Var mı 700-800 gram onun?
yaratmış abi. Var var abi var.
Bir kilosu var.
Var.
Bir kilosu
Sağ ol. Sağ ol abi, sağ ol. Allah razı olsun.
Açılışı böyle yaptık maşallah. Gelin balığı ya. Arkadaşlar balık Gulp kamo rengiyle alındı. Meşhur Aşiyan canavarı Ersan abimiz. Kendisi şu an su çekiyor. O aldı. Çok güzel bir eşkina. Aldım.
Hadi bakalım.
Aldım. Nesin lan sen? Bıraktı mı lan? Yok yok. Bilmiyorum ki ya. Güzel almıştı. İskorpit, İskorpit mi lan bu? Yo mırmır. Kepçe var mı? Yok lan lapinmiş, gelme gelme. Yok.
Lafın değil ya.
Lapin lapin hanos.
Anlat.
Ulan dedim ne bu ya?
Güzelmiş ama boyu da ha.
<laughs> Balığa bak. Ne güzel ya.
O çok lezzetli balık ama biliyor musun?
Ha.
Anot anot.
Hanos var ya abi. Çok da güzel. Renklere bakar mısın?
Tadı da çok güzel abi.
Minnoş vereyim mi sana? Ha?
Sağ ol sağ ol.
Vereyim mi minnoşum? Efendi gibi bekliyor burada ya.
Bunlar var ya çok büyüyor da burada.
Çıkar abi şeyini. Fırat Tiger'a geldi değil mi?
Evet.
Hırsıza mı?
Ya normal.
Valla nereye tutuldu tam bilmiyorum.
Bırak.
Hırsız var mı abi?
Hırsız var. Çünkü
Bence hepsini yutmuştu ya. Hey yavrum benim. Enişte alırım dedim mi alırım.
İsmail abiye söyleyeyim bari oyalar.
Evet. Vural Başkan'ın aldığı balık. Dedim ama dün burada balık oynuyor abi. Ersin abi de akşam buraya gelin diyordu. Güzel boy güzel. Maşallah.
Evet.
Bereketli olsun. Hadi. Koyalım kanka.
Girerim buradan. Girer herhalde.
Güzel girer. Çek abi eline. Grip çok güzel ya.
Bunu oraya koyuyorum abi.
Ben olur ya sana da.
Hadi Vural abi. Şimdi ben de alayım bir tane levrek de gör.
Hadi inşallah inşallah.